Genç bir adam yolda yürürken kaldırımda yatan bir köpek görmüş. Köpek sanki ağlıyormuş gibi sesler çıkarıyormuş. İyice yaklaşınca köpeğin çivili bir tahtanın üzerine yattığını görmüş. Çiviler köpeğin tam karın bölgesine batıyormuş. Hemen orada duran yaşlı adama sormuş. Amca demiş, bu köpek ağlıyor mu? Evet demiş yaşlı adam, öyle gözüküyor. Neden diye sormuş genç adam. Görmüyor musun demiş yaşlı adam. Çivili tahtanın üzerine yatmış. Onlar batıyor herhalde. Peki o zaman neden kalkmıyor? Yaşlı adamın cevabı bence çok anlamlıymış. Kalkacak kadar acıtmıyor demek ki. Eğer şu anda hayatınızda bir sorun veya değiştirmek istediğiniz bir durum varsa ve hiçbir şey yapmıyorsanız iki ihtimal vardır. Ya o çiviler sizi yattığınız yerden kaldıracak kadar acıtmıyordur ya da batan çivilerin acısı değişim korkularınızın acısını henüz geçmemiştir. O çiviler insana bazen öyle sert batar ki insanın en olumsuz, en namüsait durumlardan bile birdenbire yerinden fırlamasına, kendine yepyeni bir dünya kurmasına sevk edebilir. Ertelemeyin arkadaşlar savaşlarınızı. Ertelediğiniz o savaşlara günün birinde mutlaka gireceksiniz. En güçlü olduğunuz anda savaşsanıza.